Bugün on sekiz yaşındaki Bobby McLeod vakasından bahsediyoruz. Hayatının baharında olan genç bir kızdı. Tabii ki videoya başlamadan önce bu kanala yeni katılan tüm arkadaşları da selamlıyor ve hoş geldiniz diyorum. Bobby on dokuz Temmuz iki bin üçte doğdu ve Plymont'ta yaşadı. Çok mutlu bir kızdı ve geniş bir arkadaş çevresi vardı. Sevgi dolu ebeveynleri ve ağabeyiyle büyüyen Bobby, genç yaşta bile neşeli kişiliğiyle tanıyordu. Girdiği her odayı aydınlatan, kolay arkadaş edinen, herkese iyi geçinen biriydi. Bobby, çizim yapma ve yaratıcı yönünü keşfetme konusunda tutkuluydu. Müziğe karşı derin bir sevgisi vardı ve hatta şaka yollu bir şekilde sadece müzik zevkine göre bir erkekle evleneceğini belirtmişti. Bobby'nin birlikte vakit geçirmekten gerçekten keyif aldığı ve çok sevdiği bir erkek arkadaşı vardı. yirmi Kasım iki bin yirmi birde Bobby erkek arkadaşını ziyaret etmek istiyordu. Sabah ailesiyle birlikte kahvaltı yaptı. Telefonunda sosyal medyada gezindi. Saat on yedi kırk beş sıralarında ailesine erkek arkadaşını ziyaret edeceğini söyleyerek vedalaştı. Ve Bandon yol üzerindeki otobüs durağına gitti. Bobby akşam altı civarında otobüs durağına geldi ve burada akşam altı ile altı otuz arasında yoldan geçen birkaç kişi onu görmüştü. O akşam saat yirmi birde anne ve babasına şüphesiz saçlarını diken diken eden bir telefon geldi. Arayan Bobby'nin erkek arkadaşıydı. Bobby'nin erkek arkadaşı kızın ailesine Bobby'nin bu akşam onu ziyaret edip etmeyeceğini sordu. Çünkü Bobby'nin telefonu kapalı ve ona ulaşamadığını anlattı. Ebeveynler bir şeylerin çok yanlış olduğunu hemen fark ettiler, korktular ve hemen bir şeyler yapmaya çalıştılar. Aile arkadaşlarını, akraba ve tanıdıkları aramaya başladı. Fakat kimse kayıp kızı görmemişti. Genç kız bulunmadı. Aile derhal polise kayıp ihbarında bulundu. Polis geniş çaplı bir araştırma başlattı. Bobby'nin ortadan kayboluşu fark edilir edilmez eşi benzeri görülmemiş bir arama operasyonu başlatıldı. Yalnızca cep telefonu, kulaklık ve otobüs bileti bulundu. Ancak Bobby Anı'dan hiçbir iz yoktu.
Birkaç gün sonra korkunç bir kesinlik ortaya çıktı. Bobby öldürülmüş ve çok da uzakta olmayan bir sahile atılmıştı. on sekiz yaşındaki gencin öldürülmesi İngiltere'de şok yarattı. Cody Ackland üç gün sonra yirmi üç Kasım iki bin yirmi birde polis karakoluna gitmeden önce annesine bir mesaj çekti. Onu çok sevdiğini yazdı ve teslim oldu. Kayıp kızı kaçırıp öldürdüğünü, ardından da on sekiz yaşındaki kızın cesedinin nereye atıldığını polis memurlarına anlattı. Cody, cinayetin işlendiği akşam kendisini yaralı hissettiğini ve dışarı çıkması gerektiğini söyledi. Hiç tanımadığı Bobby'yi durakta gördü. Bobby otobüs durağında beklerken Cody arkasından gizlice yaklaştı. Bobby bunu fark etmiş olsa bile muhtemelen onun vahşi saldırısına karşı pek şansı olmayacaktı. Müzisyen Cody yirmi Kasım iki bin yirmi birde genç kızı yaşadığı Lakeham'daki bir otobüs durağından aldığını ve arabasıyla yanına yaklaştığını itiraf etti. Bobby, müzisyeni daha önce hiç görmeden arabasına bindi. Bunun ölümcül bir hata olduğu ortaya çıktı. yirmi dört yaşındaki Cody, hiçbir şeyden haberi olmayan genç kızı künt bir cisimle bayılıncaya kadar birkaç kez vurdu. Fail, suçunu örtbas etmek için on sekiz yaşındaki gencin cesedini Bobby Sand sahiline attı. Cody ifadesinde Bobby'yi arabasının ayak bölmesine koyduğunu itiraf etti. otuz kilometre yol kat etti. Orada Bobby'ye çılgın bir çekiç saldırısı daha gerçekleştirerek felaket yaralanmalar neden oldu. Amacının cinsel olmadığı konusunda ısrar etti. Cody ilk saldırının ardından onu hastaneye götürmeyi düşündüğünü ancak onu öldürmesi gerektiğine karar verdiğini iddia etti. Dedektifler sadece suçun vahşeti karşısında değil, aynı zamanda Cody'nin görünüşte suçsuz geçmişi karşısında da şok oldular. Hiçbir zaman polisle başı derde girmemişti ve onu tanıyanların çoğu tarafından zeki ve düşünceli biri olarak görülüyordu. Cody annesiyle birlikte yaşıyordu. Ancak telefonunu incelediklerinde dedektifler onun ikili bir hayat yaşadığını tespit etti. Fred West de dahil olmak üzere seri katillere hastalıklı bir ilgisi vardı ve özellikle bin dokuz yüz yetmişlerde en az otuz genç kadın ve kızı öldüren Ted Bundy'den etkilenmişti. Bundy'nin ve kullandığı silahların görüntüleri, Cody'nin topladığı parçalanmış cesetler, ölüm sonrası görüntüler ve cinayet sahneleri de dahil olmak üzere üç bin rahatsız edici görüntü arasında yer alıyordu.
Cinayetten önceki günlerde Cody, Dartmoor'da bir cesedin atılabileceği olası yerleri araştırmış ve çekiçler, levyeler, kesici aletler, beyzbol sopaları, kayak maskeleri, kar maskeleri ve su geçirmez giysiler almıştır. Mahkeme Cody'nin seri katillere nasıl takıntılı olduğunu duydu ve Bobby'ye otobüs durağında saldırdığını, ardından onu uzak bir yere götürüp çekiçle defalarca saldırdığını anlattı. Ayrıca Cody'nin telefonunda korku filmlerinden rahatsız edici ve karanlık konular içeren üç bin iki yüz on altı görüntü vardı. Savcı Richard Posner, katilin ölüm konusunda köklü bir hayranlığa sahip olduğunu söyledi. Bay Posner, Bobby'nin Ted Bundy'nin kurbanlarının çoğuna benzer şekilde ölmesinin tesadüf olmadığını söyledi. Cody Ackland otuz bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bobby Ann'in erkek kardeşi Lee, sosyal medyada duygusal paylaşımlarda bulunarak onu tanımladı. Tekrar görüşene kadar kardeşim, seni seviyorum diyerek vedalaştı. Ve kız kardeşiyle çekilmiş küçüklük bir resmini paylaştı. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek umuduyla hoşça ve dostça kalın.